Herkese merhabalar, ben Kenan Altun, Keşif Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul'da güncel balık durumlarına devam ediyoruz. Bugün günlerden 3 Mayıs Çarşamba, saatlerimiz 14 sularını gösteriyor. Yenikapı'dayım. Yenikapı etkinlik alanının ilerisinde son Yenikapı videolarımda olduğu gibi yine liman arkasındayım. Bu arada araçlarınızı buraya kadar getirebiliyorsunuz. Onu da size söyleyeyim. Araçlarınızı buraya park edebiliyorsunuz. Ekranlarınızda sizin de yansıyor. Öğle saatlerinde tekrardan istavrit avına geldim. Ben de işim tekrardan düştüğü için burada sizlere Yenikapı'daki son durumu aktarmak istedim. Eğer gelmek isteyenler olursa bu ara balık nedir, ne değildir onu sizlere aktarmak istedim. İstavrit'e geldim. Bakalım yapacak mı yapmayacak mı hep birlikte göreceğiz. Videolarımızın devamı için, balık avı videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve yorumda bulunmayı unutmayınız. Bu çok çok önemli. Videolarımı elimden geldiğince sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Güncel bir şekilde, sık bir şekilde, yani haftada bir ya da iki haftada bir video şeklinde değil, yaklaşık 2-3 günde bir video atmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince sizlere akşamdan montajlayıp, böyle gündüz avlarında akşamdan montajlayıp ertesi güne yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden hani kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirim zili de açık olsun. Her an her zaman güncel av raporlarıyla sizlerle birlikte olacağım. Son videomuzda LRF avını sizlere aktarmıştım Yeşilköy'den. LRF avlarına da devam edeceğim. Farklı balıklara devam edeceğim. Müsait oldukça diğer balık çeşitlerini sizlere mevsimine göre tabii ki. Çünkü her mevsimde her balık olmayabiliyor. Aktarmaya çalışacağım. Evet, avımıza başlayalım. Öğle saatlerinde 3 Mayıs Çarşamba günü. Yenikapı'da son durum nedir? Hep birlikte göreceğiz. Şu anda etrafta pek balıkçı göremiyorum. Deneyeceğiz bakalım, atacağız. Var mı yok mu göreceğiz. Evet, ilk atışta vuruş aldık.
İlk atışta ilk istavritimizi aldık. Evet, 3 Mayıs Çarşamba itibariyle saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde istavrit var. İlk atışta bir tane aldım. İkinci atışta da balık vurdu. Biraz doldurmaya çalışıyorum gelirse. Evet, ey maşallah. Bakın şunu atıyorum. Yani göz kararı, elimden geldiğince seçmeye çalışıyorum balıkları. Evet, balık var, onu söyleyeyim. Bir kez daha atladı çünkü. Bir tanesi sırtından yakalanmış. Evet. Bir tane suya iade balığımız var. Şöyle göstereyim.
Yani göz kararı elimden geldiğince seçmeye çalışıyorum. Yani bunları iade etmeye çalışalım, gayret gösterelim. Hani gözden kaçanlar olabilir. Hani biraz göz kararı yanılgı da olabilir ama hani yine de gözle görülür. Yani hangisini suya atıp hangisini atmayacağımız az çok belli oluyor. Arada ufak tefek dediğim gibi gözden kaçanlar olabilir ama elimizden geldiğince dikkat edelim. Ayıklamaya çalışalım. Arada şöyle çok çok güzel balıklar da geliyor yani. LRF'ye atlayacak türden büyüklükte balıklar da çaparada görebiliyoruz. Evet. Balıklar gelmeye devam ediyor ama ben bunu tabii ki de iade etmek zorundayım. Evet, bu da biraz. Bunu da atalım. Evet, saatlerimiz 3'ü buldu. Devam ediyoruz. Balık zaman zaman kesiyor, zaman zaman yapıyor. İlk geldiğinde biraz hareketliydi, sonra biraz kesti ama şu anda tekrardan vuruşlar aldım bakalım.
Evet, bayağı bir balık kesmişti. Bayağı bir süre. O aradan sonra tekrardan şunu da şöyle iade edelim. Evet. Önce şurası. İğneler bir takımı karıştırmasın. Ey maşallah, ey maşallah. Evet, tek tek geliyor. Evet, iki tane geldi şimdi de.
Saatlerimiz 16'ya geliyor. Balıkları birli ikili toplamaya devam ediyoruz. Öyle yukarıdan aşağıya yani çaparı dolmuyor. Tek tek geliyor. 1, 2, 3. Gelir gelmez biraz daha sanki iyiydi ama ondan sonraki saatlere doğru biraz balık hem kesti hem daha sonra tekrar başladığında birli ikili gelmeye başladı. Bakın şu an gördüğünüz gibi tek tek geliyor. 2 2 geliyor. Bu şekilde gelmeye devam ediyor. Biz de böyle toplamaya devam ediyoruz. Hoppala. Gel bakalım. İstavrit kardeş, nereye gidiyorsun? Evet, suya iade edilecek bir adet kraçe. Şöyle. Hadi bakalım büyü de gel. Sakın yakalanma ha. Dikkat et kendine.
3 Mayıs Çarşamba bu şekilde. Yaklaşık yarım kilo 600-650 gram maksimum istavrit var. Balıkların boyu güzel. Hoşuma gitti. Güzel iri istavritler de aldım. Parmak kadar olanları iade ettim. Zaten bu yapılması gereken bu. Lütfen kraçeleri kovaya atmayalım. İstavritin geleceği için önemli. Bugün 3 Mayıs Çarşamba saat 14 ila 17:15 arasında gerçekleştirmiş oldum. İstavrit avının sonucu bu. Diğer Yenikapı'da gerçekleştirdiğim diğer gündüz avlarıyla kıyasladığımızda hemen hemen bu civarda, bu miktarda balık geliyor. Yani çok daha fazlası olmuyor. Yani bir kiloyu şöyle söyleyeyim, bir kiloyu kolay kolay öyle geçmiyor. Balık yer yer güzel yapıyormuş gibi kendini gösteriyor. Dörtlü beşli alabiliyoruz ama bir anda bıçak gibi de kesebiliyor. Yani 3 saatlik bir uğraş sonucu bu. Zaman zaman tabii ki oturdum. Verim alamadım. Yarım saat 40 dakika hiç tık bile demediği de oldu. Onu da size söylemiş olayım. Yani bu kaydı belli bir sürede tutuyorum ama hani 3 saatin özeti bu. İşte bakalım bundan sonraki avlarda ne olacak, ne bitecek. Onu da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Güncel balık raporları için lütfen Keşif Dünyam YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. İlk kez de bir LRF avı gerçekleştirdim. Onu da sizlerle paylaşmıştım. Yeşilköy'de akşam saatlerinde güneş battıktan sonra. LRF avına da devam edeceğim. Mevsimine, durumuna göre, işte hani balığın sezonuna göre spin avlarımız mutlaka olacak. Hani onu da size söyleyeyim. Hani dönem olarak şu anda genellikle ağırlıkta hani İstanbul kıyılarında çoğunluk hani gün içerisinde öyle söyleyeyim istavrit olduğu için ben de size hani tabii ki biliyorsunuz ki istavrit kuru fasulye deniyor. Marmara Denizi'nin kuru fasulyesi. Genellikle bu dönemde tutulan av bu. Gelmek isteyenler için böyle bir fikir oluşmuş oluyor. Balık var mı yok mu? Gündüz öğlen gelsem nasıl? Akşam gelsem nasıl? Tabii akşam istavritine de gideceğim. Onu da size söyleyeyim. Hep gündüz olmayacak. Ben hani işim gereği arta kalan vakitten hani bunu sizlere bu şekilde bu saat itibariyle çekmiş oluyorum ve size sunmuş oluyorum. Ama tabii ki gezmelerim olacaktır. İstanbul'un diğer noktalarına mutlaka gideceğim. Bu ara hani genellikle bu taraftan haber almak isteyenler için durum bu şekilde. Diğer yerlerde gezeceğimi söyleyeyim. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki av raporlarında görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.